Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Kravi. Bugün yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün de kendi hesabımda dörtlü rank maçı açacağız. Mikrofonumu açınca ses gitmiyor. Onun için kusura bakmayın. Anlamadım öyle bir soru. Anlamadım. Mikrofon açınca ses gitmiyor. Çok garip. Yanımda Lekta var. Legend da yani Yuşa adı. Çok iyi oynuyor. Çok pro oynuyor. İnşallah bu yolda bizi yalnız bırakmaz. Umarım ölmezsin bu el Yuşa.
Yuja.
Sesimi duymuyor. Yuşa. Yuşa.
Yuja.
Yuşa. Lekta.
Yuja.
Yuşa. Yuşa.
Kanka <laughs> burada da 20-25 gitti gelir ha. <laughs>
<laughs> Yuşa.
Yuja. Hadi Yuja.
Yuşa. Aa, adam atlıyor.
Adam attı. Ay, ay kaç önce. Küçük gemiye parası.
Şimdi ay, yanımıza adam atladı. Oyunun sesini açayım. Sesini açmayı unutmuşum. Giriş yaparken. At. Oha, attım bombaya sokacağım senin ya. Harbi attım bombayı senin.
Ya bomba çekti.
Gördüm adamı. Canı çok az abi. Canı çok az.
Şu anda attım o bombayı.
Ha, bana sıkıyor. Bir tane kafe yedi. Yanıma gel abi, yanıma gel. Düşme, yanıma gel. Bitir onu. Tabii bitirebilirsen. Şuraya da adam var, takım arkadaşı var, haberin olsun.
Marked a location.
Bak orada geliyor, sana doğru geliyor. Balkonda. Ah bombam olacaktı ya.
Aldık, iyi güzel iki leşimiz oldu abi.
Helal.
Zaten bu bir rank maç arkadaşlar, yani zorlu geçiyor. Kolay bir maç yok önümüzde. Gösteririm zaten ligimi.
Çöp.
Yani çok düşük değil. Şu an bu sezon asa kasmayı düşünüyorum. Umarım kasabiliriz.
Bir şey çıkmadı.
Abi çocuğa üzüldüm ya. Az daha ölüyoruz o benim yüzümden.
762 762 işaretli.
Geldim kanka.
I got supplies. I got supplies.
Heh, aldık. Botu salamazdım arkadaşlar.
I got supplies.
Kusura bakmasın kimse. Ben daha proyum.
Buldum kankam.
Acaba bombalasak delirir mi ki? Delirtmeye çalışıyorum şu an. Şurada bir bombayı çekeceğim.
Gel gidelim. Şu ileride araba vardı. Bir dakika var. Ha, niye şimdi öyle bir şey yaptın? Lan adam var. Ya oğlum bak.
İyi çalıyorsunuz ya. Vallahi iyi çalıyorsunuz.
Kan yapma şöyle şeyler.
Yapma yapma. Molotof.
Tamam tamam, şaka yaptım.
At onu. Ama bak bende de var. Bende de var bak yapma.
<laughs> Ya.
Tamam yapma. Cıvıma. Sana güvenmiyorum.
Tamam.
Ha araba.
Abi bu adam rank kasıyor. %100 var ya. Bak kaçtı. Bak gelirse bir daha.
Kaçma ya.
Ah.
Korkak.
Durmuş olabilir. Abi bir aldık güzel. Oh verelim abi.
Kanka takım mı onlar?
Allah tek kişiymiş ya. Alsana.
Nerede lan bu?
Bak şu sarı evde.
Aa gördüm bak şu evde.
Watch out!
Sarı evde.
Gel ben aşk atıyorum.
Abi nasıl kasıyor ya cihaz?
1, 2, 3. Çok sıktım, çok sıktım. 1, 2, 3. Helalsin. İki kişiler. Helal.
Aldık. 8 yaşımız oldu.
Kral.
Oh. 6 lan pardon. İkimizin toplam 8 olabilir.
Kral adam. Beni bombalasan da.
Hayır bırak bırak bırak. Abi bir tane şey almam lazım. 5 bandaj olarak.
Şunu alalım.
Ya abi çıldırıyorum şu an.
Biraz.
Abi hadi sene ya. Çok yavaş. Şunu al, şunu al. Tak şunu. Çıkar abi şunları. Tamam. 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 Canını topla şimdi. Abi ben mermiyi affedersin ne yapacağım?
Bizden derleme basalım.
3 tane var zaten.
Altı leşimiz.
Oh.
Altı leş.
Bizim mahalledeki bebeler. Hadi bitirdim. Oğlum düşmeyek bak. Kaç kilim var aga?
Aa!
Oo çok yedi abi. Oo. Bayağı geçirdim adamı. AVM'ni alırım. Diyeceğim de şimdi kullanmam.
İyi aldık.
Yine çok yedi. Abi düşüyor ya. Bomba sallayacağım. Çık oradan.
Bitti la, bitti bitti bitti, <laughs> adam bitti ama.
Aa bitmişler lan. Sen de olayın niye şokuna giriyorsun?
İyi oynadık arkadaşlar. 8 leşimiz oldu. Bu bir rank maçı, onu söyleyeyim baştan. Yani bu videoda bilgi falan olmayacak. Allah amına koyayım ya. Attığın şey ya. Sokacağım yapacağın şeysin.
<laughs> Ödeştik de oğlum. Canı nasıl gitmedi?
Yok ya, yapmayacağım.
O elimdeki siz.
Oo sen mi attın mı?
Aa bomba attılar. Kanka bomba attılar. Gel gel tamam. Şaka bir yana. Öleceğiz şimdi.
Ha ses.
Ben şu kayın arkasına gidiyorum abi, haberin olsun.
Marked a location.
Gördüm.
Abi nasıl ölmüyorsun?
Kanka info atar mısın? Kanka info at ya.
Help!
Bize gidelim mi? Git gidelim gidelim.
Oğlum adama info at. Kendine değil.
Al da helal. Kral. Kral adam. 9 leşimiz oldu.
Biri benim burada.
Bitti la, bitti adam bitti. Ah.
Gel burada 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 gel. Seri gel. Kanka acil. Kanka sis atamaz mısın? Gel. Hadi abi hadi.
Bir dakika bir dur la.
Geldi. Gel bana, tamam, o arkadaşım kurtaracak, gel. Gel bana. Geliyor. Abi düşeceğim. Son anda neyse arkadaşım kurtaracak o.
Hadi alalım hadi bu. Yine almamız lazım.
Allah'ım ya, geç kaldık. Ya abi ya. Düşme düşme. Klası.